Değerli izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Kısadan hisseyle huzurunda, huzurunuzdayız. Değerli izleyenler, rivayete göre Veysel Karani'ye Peygamber Efendimiz hırka-i şeriflerini hediye olarak gönderir. Biliyorsunuz, malumunuz üzere Veysel Karani Peygamber Efendimiz'i görme arzusundaydı ama bir türlü onu görmek nasip olmadı. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'le beraber hırka-i şeriflerini hediye olarak Veysel Karani'ye gönderdiler. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer hırka-i şeriflerini Veysel Karani'ye götürdüklerinde Veysel Karani duygulandı, etkilendi, ağladı ve böyle bir hediyeye nail olduğu için Allah'a şükretti. Hazreti Ali ve Hazreti Ömer Veysel Karani'nin mübarek bir zat olduğunu düşünerek ondan nasihat istediler. Efendim, bize nasihat eder misiniz? Veysel Karani onlara, Allah'ı bilir misiniz? Elbette biliriz dediler. O zaman başka şey bilmenize gerek yoktur. Bir nasihat daha eder misiniz diye sordular. Allah bizi bilir mi diye sordu. Elbette bilir. O zaman dedi, başkasının sizi bilmesine gerek yoktur. Allah'ın bizi, Allah'ın sizi bilmesi yeterlidir diye cevap verdi. Değerli kardeşlerim, bu kısa ve öz nasihat hepimiz için hayatımızda örnek alacağımız, rehber edineceğimiz, mihenk taşı yapacağımız bir nasihattır. Rabbim hakkıyla istifade eden kullarından eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.